Pazar günü gittim. Samandıra'ya baktım. Samandıra'da 3 milyon metrekare bir askeri arazi var. Askerler de oradan taşınıyor. Orayı Kiptaş'la ya da TOKİ ile konut olarak planlamak istiyorlar. Orayı da yaptırmayacağım. Oraya da çok büyük bir kent parkı yapacağım.
Şimdi Sağlık Bakanlığı Basın Müşaviri Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu'nun şu açıklamasını iletiyor. Reklam arasında biraz bilgi vermişlerdi ama ben detaylı bilgi istemiştim kendilerinden.
Tabii. Hiç mahsur yok.
Şimdi geldi. Hani tam ne dediğini anlayalım diye. Sayın Bakan diyor ki sözü edilen Sancaktepe'deki 3 milyon metrekarelik alanın Milli Savunma Bakanlığı'na devri yapılmıştır. Anadolu yakasında bir şehir hastanesi yapılmaktadır. O alana TOKİ ve kiptaş projeleri uygulanacağı bilgisi doğru değildir diyor. Yani o alana TOKİ ve kiptaş projeleri uygulanmayacaktır. Bir şehir hastanesi yapılacaktır diyor.
Vallahi
Sizin o verdiğiniz o bilgiyi düzeltiyor.
Ben ama kesinlikle oraya TOKİ ya da kiptaş bir şey yapacak demedim. Bu Sayın Bakanımızın açıklaması kendi nezaketini gösterir.
Söylediniz.
Hayır, ben başka yer için söyledim onları. Kesinlikle oraya TOKİ ya da kiptaş bir şey yapacak demedim. Kesinlikle oraya TOKİ ya da kiptaş bir